Şeften Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iç pilav yapacağız. iki su bardağı kadar pirincimiz var. iki yüz gram ciğerimiz var, tavuk ciğeri. iki çorba kaşığı kadar çam fıstığımız var. bir buçuk çorba kaşığı kuş üzümümüz. bir çay kaşığı kadar tarçınımız. bir tatlı kaşığı yeni baharımız. bir tutam dereotumuz. Bir tane soğan, yüz yirmi gram tereyağımız var. Öncelikle pirincimizi ve kuş üzümümüzü ıslıyoruz. Pirincimin içerisine hafiften tuz atıyorum böyle tatlı kaşığı kadar. Hafif karıştırdım. Ilık suyla ısladım ben bunu. Yaklaşık on dakika ısıtacağız. Tenceremin içerisine tereyağını atıyorum. yüz yirmi gram civarında. Tavamızın içerisine hafiften zeytinyağı atıyorum. Bir çorba kaşığı kadar. Tavamızın altını yaktık. Tenceremizin altını yaktık, eriyor. Ciğerimizi tavamıza boşaltıyoruz. Ve soğanımızı doğramaya başlıyoruz. Evet, soğanımızı doğradık. Bu arada tereyağımız eridi. Eriyen tereyağımızın içerisine çam fıstığımızı atıyoruz. Hafif pembeleşinceye kadar kavuracağız. Bak, ciğerimiz kavruluyor. Evet, fıstıklarımız pembeleşmeye başladı. İçerisine soğanımızı ilave edeceğiz. Bu arada dereotumuzu doğrayacağız. Evet, şu anda soğanlarımız, fıstıklarımız pembeleşmiş durumda. Ciğerimiz kavruldu. Öncelikle pirincimizi ve kuş üzümünü yıkayacağız. Pirinci iki üç kere yıkayacağım. Kuş üzümünü de yıkayacağım iki üç kere. Ve süzdüreceğiz. Evet, şu anda kavrulan fıstığımız ve soğanımızın içerisine pirincimizi ilave ediyoruz. İkisini karışık süzdürdüm, yıkadım.
Ciğerimiz şu anda oldu. Altını kısıyorum. Kavrulmuş durumda. İçerisine tuz ilave ediyorum. Bir silme tatlı kaşığı kadar. Bir silme tatlı kaşığı kadar şeker. Şekerini ilave ettikten sonra tarçınımızı ilave ediyoruz. Yeni baharımızı ilave ediyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. En son olarak ciğerimizi ilave ediyoruz. Şimdi suyunu vereceğiz. Yaklaşık sekiz on dakika bu şekilde karıştırdık. İç pilavımız kavrulmuş durumda şu anda. Suyunu ilave ediyorum. bire bir buçuk vereceğiz. bir, iki, üç su bardağı ilave ettiğim suyu, sıcak kaynar su. Gördüğünüz gibi kaynıyor. Hafif bu şekilde karıştırıyoruz. İçerisine az bir şey de karabiber ilave edeceğiz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar. Evet. Gördüğünüz gibi kaynıyor. Ve kapağını örteceğiz. Suyunu çektikten sonra dereotunu ilave edeceğiz üzerine. Yaklaşık üç dört dakika sonra suyunu çektireceğiz. Ve dereotunu ilave edeceğiz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi iç pilavımın suyunu çekmiş durumda. En son olarak içerisine dereotunu ilave ediyoruz.
Bir on beş dakika bu şekilde dinlenmeye bırakıyoruz. on beş dakika sonra servis yapacağız. Altını kapatıyorum. Evet, şu anda iç pilavımız dinlenmiş durumda. Karıştırıyoruz. Tane tane. iki dakika sonra servis yapacağız. Evet. Şeften Tarifler kanalına abone olup like atarsanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Afiyet olsun.